Evet, şimdi Malatya'dan Gümüşhane'ye gideceğiz. Gümüşhane'nin Kırıklı Köyü'ne gideceğiz. Her yıl Gümüşhane'nin Kırıklı Köyü'nde iftar sofrası kuruluyor açık bir alanda. Ve yoldan geçen herkes o sofraya davet ediliyor. Şimdi arkadaşımız Selman Kutlu da orada. O da Kırıklılarla birlikte misafir olacak iftar sofralarına. Hemen dönelim, bu geleneği anlatsın önce bize. Hem de Gümüşhane'deki hem de oradaki iftar çadırındaki son durumu, neler yaşandığını.
Evet, tam 20 yıllık bir gelenek. Burası Gümüşhane Erzincan ana yolu bağlantısı, gördüğünüz gibi oldukça yüksek ve iftara da yaklaşık 2-3 dakikalık bir zaman var. Burada Kırıklı köylüler tam 20 yıldır iftar sofrası kuruyorlar ve yoldan gelen tırcılar, kamyoncular, yolcu her kim olursa olsun köyün muhtarı burada onları zorla durduruyor, yeri gelince önlerine atlıyor ve hemen içeride iftara alıyorlar. Tabii ki çok az bir süre kaldı burada. Dediğim gibi tam 20 yıllık bir gelenek bu. 20 yıldır burada bu yol üzerinde kazanlar kaynıyor ve burada gördüğünüz gibi köylüler, vatandaşlar, yoldan geçenler herkes burada iftarını yapıyorlar. Baktığınız zaman hemen menüye de bir bakalım. Tabii ki gördüğünüz gibi salatamız var. Yanında evet pilav var. Hemen çorbası da var. Mercimek çorbası. Ve gördüğünüz gibi 4 çeşit yemek var ve burada köylüler yemeklerini yoldan geçen, uzun yola giden kişilerle beraber yiyorlar ve gerçekten tam 20 yıllık bir gelenek. Özel bir mutfağı var köyün. O köyün ileri gelenleri tarafından karşılanıyor buradaki bu gider. 20 yıldır süren bir gelenek ve mutlaka öğlen saatinden sonra buranın özel bir aşçısı var. Aşçısı 10 yıldır gönüllü olarak çalışıyor burada. Sabah kendisiyle de konuşma fırsatı, 10 yıldır burada hiç yorulmadan yani buradaki o mübarek aydaki o iyiliği gerçekten haz aldığını söylüyor ve 10 yıldır buna devam ediyor. Gördüğünüz gibi iftara da çok az bir süre kaldı. Yaklaşık bir dakikalık. Dışarıda da aynı şekilde, sadece içeride sığmadıkları için dışarıda da aynı şekilde burada iftarı bekleyen kamyon şoförleri, otobüs şoförleri, yolcular, herkes, evine yetişemeyen herkesi burada bekliyorlar. Muhtarımızı da hemen alalım. Muhtarım, nasıl bir gelenek?
Kırıklı Köyü'nün 20 yıldır sürdürdüğü bu geleneğimiz, bundan sonra yeni nesillerimizin de inşallah ebediyete kadar sürdüreceğine inandığımız bir geleneğimizdir. Yoldan geçen kamyonları ve aileler bazen denk geliyor, durduruyoruz. Burada misafir ediyoruz, soframızda ağırlıyoruz. Onlar da burada bayağı memnun kalıyorlar. Bu sizin sayenizde de her yerde yayınlandığı için yurt dışındaki insanlar bunlardan çok daha fazla mutlu oluyor Türkiye'dekilerden. Bir Türkiye'de de biz bu bir ilkiz yani bunda.
20 yıldır devam ediyor ve edecek diyorsun.
20 yıldır devam ediyor ve inşallah ebediyete kadar devam edecek.
Evet, gördüğünüz gibi burada. Tabii nasıl, menü iyi mi? Yoldan geçiyorsunuz ama.
Allah bereket versin, bundan daha iyisini nerede bulacağız?
Nasıl bir gelenek sizce peki?
Çok güzel bir gelenek abi. 20 senedir, 22 senedir bu sürüyor.
Yani gurur duyuyorum. Ben bu köylüyüm. Yolcu.
Evet, Allah kabul etsin diyorum, afiyet olsun. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten 20 yıllık bir gelenek. Hemen şöyle yayını bitirmeden yolu da göstereyim size. Burası Erzincan Gümüşhane Karayolu, hemen kamyonlar gelip gidiyor. Çok da işlek bir yol. Yolda kalanlar, evine yetişemeyenler burada iftar saatini yapıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi arkamda birazdan yaklaşık 30 saniye sonra ezan okunacak dediğim anda ezan da okundu. Şu anda iftarlarını yapıyorlar. Biz de iftarımızı yapacağız diyelim ve şimdilik sözü buradan size bırakalım.
Evet, tam da Gümüşhane'de ezan okunduğu esnada, artık oruçların açılacağı esnada yayını kestik. Afiyet olsun diyelim, Allah kabul etsin.